Yaşanmışlıklarını size anlatmışlar. Ondan sonra neden?
Niye biliyor musunuz? Gazetecilik yapmadım ben. Dostluk başka şeydir. Bazı çevrelere gazeteci olarak girerseniz bizim maalesef birçok arkadaşımızın düştüğü hatadır o. Anında kapının dışında kalırsınız. Ben gazetecilik yapmadım. Aramızda bazı o zamanki hanedan mensuplarıyla, hanedan derim onlara tabii ki, çok yakın dostluklar vardı. Dostluklar kurulmuştu. Ama gazetecilik yapmadım ben. Şey odur. Sebep odur. Dostluk ayrıdır, yani iş ayrıdır. Dostluk, ahbaplık ayrı bir şeydir. Hatta yakın dostluk bambaşka bir şeydir. Budur mesela.
O zaman illaki yazmadıklarınız, anlatmadıklarınız vardır.
Herhalde tabii. Belki ben 50'de birini yazmadım.
50'de birini o kadar.
Belki yani. Yazılmaz efendim. Onlar özel hatıralardır. Özel mesele yazılmaz. Ya Enver'de de oldu. Kitapta yani Enver Paşa kitabında. Şah Baba'da hep söylendi. İşte sansür etti diyorlar. Ya ailevi meseleden bahsediyor. Karı koca arasındaki çok özel ifadeler, kavgalar, didişmeler veya baba kız arasındaki meseleler kimseye alakadar etmez. Ben öyle yetiştim. Ben ona saygı duyarım. Ve onu yazmam. Ama o müzmin böyle Atatürk'e şuna bunu hakaret etme peşinde olan kişiler nokta nokta geçiyor. Vay sansürlemiş. Enver'de dünya kadar var onlardan. Niye koyayım? Enver Paşa ile Naciye Sultan arasında olmuş bitmiş bir şey. Ha, evrak bendeydi. Bütün mektuplar çünkü rahmetli Osman Mayatepek torunu ondaydı. Türkan Hoca'nın, Türkan Hanım'ın oğlu bizim kimya hocamız Türkan Hanım. Enver Paşa'nın kızı. O da mektepte. Kitap çıktı. Daha ben evrakı iade etmeden, çünkü biraz kalsın dedim. Bir şey olur falan, orijinale bakmak gerekir, bir tartışma olur. Vefat etti. Ne yapayım? Daha önce de ne yapacağımızı konuşmuştuk. Ben askeri arşive verdim hepsini koliler içerisinde. Atase'ye. Genelkurmay arşivine, askeri arşive. Ama şimdi şu kitapta yani şurada nokta nokta kısımlar vardır. Bunlar siyasi değildir. Bunlar karı koca arasındaki hususi şeylerdir.
Aslında sizi tanıyanlar yani gerektiği yerde hoşa gitmeyecek mi diyorsunuz ya en başta da mesela bir belge, kardeşim belge budur, belge ne söylüyorsa ben onu yazarım diyorsunuz ya.
Hiç kimse ilgilendirmez. Ya Seniha Sultan'ı yayınladım, adamlar...
Yani sizi tanıyan biri zaten ideolojik bir hareket yapmayacağınızı tahmin etmesi lazım.
Hayır. Ama efendim müzmin, müziç böyle öyle kişiler var ki her şeyi söylüyorlar. Bir de mesele şu. Yani biraz ayıp olacak bunu söylemem belki ama ukalalık gibi görmesinler lütfen, görmeyin siz de. Türkiye'de Osmanlı kavramını ve Osmanoğulları'nın hanedanı senelerdir ideolojik bir mesele olarak kullanan bir grup vardı. Bunların hiçbiri belgelere ulaşamadı, aile belgesine. Sultan Vahdettin evrakını ben aldım. Çünkü biz dediğim gibi gazeteci bilmem ne veyahut ideolog ilişkisi yoktu ki aramızda, dostluk ilişkisi vardı. Ve ben saygı gösterdim o evraka. Şimdi mesele, vay efendim onlar senelerce uğraştılar, şey yaptılar, alamadılar, ben nasıl alırım?
Verir misiniz diye rica mı ettiniz yoksa onlar hani size böyle aa Muratçım sen çok güzel tutuyor.
Yok. Yok kimse kimse öyle bir şey vermez ama hep konuşurduk yazılması.
Ha.
Çünkü Şah Baba <clears throat> Sultan Vahdettin'i yazmak benim çok gençlik yıllarımdan beri bir hayalimdi. Şunun için ama öyle hayranlık falan filan değil, merak ediyordum. Yani 17 Kasım sabahı bir İngiliz zırhlısıyla Türkiye'den ayrılmış. Ne olmuş? Bir kitap vardı hakkında, Tarık Mümtaz Göztepe'nin. Onun dışında hiçbir şey yoktu. Ve bazı kitaplarda da işte Şam'daki mezarın üzerinden park geçti. Park yapıldı, mezarlar yok oldu, kemikleri çöpe atıldı falan diye yazıyorlar. Enver Behnan'ın kitabında geçiyor. Halbuki ve bu yanlış ifadeyi duruyor Şam'da Selimiye Camii'nde. Efendim bu yanlış ifadeyi ansiklopediler bile kullanmıştır Türkiye'de. İstanbul Ansiklopedisi'ne bakın, park yapılmıştır diyor. Ya mezar orada duruyor. Senelerce fotoğrafı da yayınlandı, şehit oldu.
<laughs> Evet.
Kabir orada. Şimdi yani evet bu. İşte Huvel hayyül baki es-Sultan İbn Sultan es-Sultan Mehmet Vahidettin Han Hanet Sadis 6. Ruhuna Fatiha. Veladeti tam göremiyorum. 21 Şubat 1861 galiba 20 Recep 1277, vefatı 16 Mayıs 1926. Orayı okuyabildim. Zilhicce'yi okuyabildim. Sayıyı göremiyorum. 1345. Altta da Ayet-el Kürsi yazılı. Şeyde. İşte burada Allahu la ilahe Bismillahirrahmanirrahim. Allah orada da o huvel aliyyül azim diye. Sadakallahu azim diye bitiyor. Ha yani meraktan şey oldu. Hep yazmak istedim. Ama dediğim gibi hayranlık bilmem ne falan değil. Fırsat da oldu. Konuşurken yazsam etsem, şunu da söyleyeyim, aile çok düşündü. Böyle pat diye bakın.
Hmm.
Bir hatıra falan diyorsunuz. Bir hatıra anlatayım. Rahmetli Hanzade Sultan. Paris'te yaşıyor. Vaktimiz var mı bizim? Çok konuşuyoruz.
Var var var. Ha.
Ne kadar kaldı?
Devam.
Ben konuşacak başka şeyler de var çünkü.
Tamam.
Mektupların onda olduğunu duydum.
Hı.
Ama o da hatırlamıyor. Yani Sultan Vahdettin'in Sabiha Sultan'a, kızına ve Ulviye Sultan'a, diğer iki kızı var çünkü. Ona yazdığı mektupları ve şahsi evrakının onda olduğunu duyduk.
Ama Sultan da bilmiyorum bir şeyler vardı diyor annemin vefatından sonra diyor. Evinde çalışan bir hanım vardı, bir İspanyolu Jose. Hayatımı bilmiyorum, İspanya'ya döndü sonra. Jose dedi ki onlar dedi kömürlükte dedi. Kömürlük dedi, eski kömürlükte onlar da bir depo olmuş sonra.
Hı.
Paris gaza geçtikten sonra. Saray elbiselerinin içerisinde dedi bez kaplı bir çantaydı o dedi. Yok öyle bir şey dedi Hanzade Sultan. Vardı yoktu falan. Gittik baktık. Anneniz dedi vefat ettiği vakit dedi İstanbul'u siz buraya getirdiniz dedi. Sabiha Sultan'ın vefatında. Ben koydum onu dedi. 71 sene. Hakikaten çıktı. Vahdettin'in çantası, gözlüğü, o meşhur gözlük, bazı objeler, eşyaları ve böyle evrak.
Allah dediniz.
Allah dedim Allah. Ya, efendim ama yazmama da karar verilmiş kitabı.
Ha.
Şimdi Hanzade Sultan dedi ki beyefendi de anlarsınız, anlayış gösterirsiniz dedi. Hatırasıdır annemin bunlar dedi. Şah babamın, çünkü dedelerine Şah Baba diyor onlar. İsmi onun için koydum. Çok konuştuk ne isim verelim.
Ha.
Birçok isim çıktı. Sonra Sultan Neslişah Sultan vallahi dedi Şah babama ne denir lan isim çıktı Şah Baba dedim. Öyle oldu. Efendim hatırası için şeyi var dedi. Ben size fotokopi vereyim dedi. Peki dedik. Hiç unutmuyorum. Pasi'de. Şeyde oturdu Hanzade Sultan rahmetli. Place de la Porte de Passy'de. Porte de Passy. Araba falan yok. Taksi falan oralarda zaten lüks semt de şey. Hele o yağmurda Paris'in bilirsiniz şeyini. Hanzade Sultan'ın bir el yapımı Mercedes'i vardı. Oraya bindik. Rue de la Pompe'a gittik. Gene aynı semt ama uzak bir yerde. Orada güç bela park etti. Bir fotokopiciye gittik. Adam da Cezayirli fotokopici. Baktı. Bunları çektireceğiz dedik. Arapça zannetti, okuyamadı. Ne bu dedi.
Hmm.
Dedik Otoman. Şey falan, aa falan. Tam çekecek Hanzade Sultan. Beyefendi dedi hazır değilim dedi.
Aa.
Yarın yapalım dedi. Ne diyeceksiniz? Tabii Sultan Efendi dedik. Çantaya hepsi kondu, o bezi geçirildi geri. Ertesi gün tekrar gittik. Hadi bugün yapalım. Aynı şekilde beyefendi beni affedin. Hazır değilim. Tekrar geri döndük. Oturuyoruz evde, şömine yanıyordu, hiç unutmuyorum. Pasi'deki evde. İşte ha, bilmiyorum doğru mu yapıyoruz? Çünkü ne olduğunu bilmiyorlar mektuplarda, bir de o var.
Hmm.
Yani şeyi diyor, açık açık da söylüyor. Fena şey yazmayacağınızı biliyoruz ama onu ayırt edemeyiz şeyi falan.
Hmm.
Ama ben de çok şey vaziyetteyim. Sultan Efendi dedim. Öyle denir biliyorsunuz onlara. Bakın şömine burada dedim. Şunu Allah aşkına atın, yakın hepsini. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım bu şeyden dedim. Ve dedim Şah babanız tarihte hep aynı şekilde geçsin.
Ağlamaya başladı. Şeyden. Durdu durdu, çantayı sizin dedi sütünüze havale ediyorum. Emanet ediyorum.
Aa,
Bir getirdim buraya. Her şeyi yayınlamadım, bunu da söyleyeyim. Çok özel şeyler de var. Bazı yayınlanmasına gerek görmediğim şeyler de var. Çünkü şanssız bir insan. Kazık yemiş, kandırmışlar vesaire hepsi var. Düşünebiliyor musunuz? Beş parasız kalmış Sanremo'da. Nişanlarını satmak istiyor. Mücevherli nişanları. Saray kuyumcuları, Ermeni kuyumcular renkli cam takmışlar mücevher yerine. Sahte çıkıyor. Böyle kazıklar yemiş.
aa.
Sonra Şah Baba çıktı. O bütün çantayla beraber evrak olduğu gibi mühürlü bir torba zarf içerisinde 50 sene açılmaması şartıyla bir arşive verdim ben. Çünkü özel şeyler de var içinde.
Peki.
Yani o evrak böyle geldi. Ama tabii evrakın bir kısmı. Sonra Neslişah Sultan, asıl evrak ama buydu. Hanzade Sultan'ınkiydi. O Neslişah Sultan'la da şey yaptım.